Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 6. Sınıf Arapça ders kitabını ele alacağız. Bu derslerimiz sayesinde sizler de Arapça derslerinize daha hazırlıklı bir şekilde gidebilir ve Arapça derslerini daha çok sevebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci ünitemizden başlıyoruz değerli arkadaşlar. Birinci ünitemizin konusu neymiş? El hayatul yevmiyye. El hayatul yevmiyye yani günlük hayat. El hayatu hayat, el yevmiyye günlük, günlük hayat. Ed-dersul evvel. Ed-dersul evvel birinci ders. Fil medreseti. Fil medreseti. Birinci dersin konusu neymiş? Okulda. Ed-dersus thani. Ed-dersus thani. İkinci ders. El el'ab. El el'ab. Oyunlar. İkinci dersimizde de oyunları göreceğiz. Ed-dersus thalis. Ed-dersus thalis. Üçüncü ders. Fil beyti. Evde. Evde. Üçüncü dersimizin konusu da evde. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim değerli arkadaşlar. Ed-dersul evvelu. Neydi arkadaşlar? Birinci ders. Fil medreseti. Birinci dersin konusu neydi? Okulda. Peki burada bize ne diyor? İstemi' dinle, ilel ibarat, ifadeleri dinle ve e'idha ve onları tekrar et. Esselamu aleykum. Esselamu aleykum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ve aleykumusselam. Ve aleykumusselam. Allah'ın selamı sizin de üzerinize olsun. Mesaul hayır. Mesaul hayır. İyi günler, iyi akşamlar. Her iki şekilde de kullanılabilir değerli arkadaşlar. Mesaun nur. Mesaun nur. İyi günler, iyi akşamlar. Keyfu haluke. Keyfu haluke. Nasılsın? Bi hayrin elhamdülillah. Bi hayrin elhamdülillah. İyiyim, Allah'a hamdolsun. Bu şekilde bu sayfamızı söyledik arkadaşlar. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. İstemi' dinle, ilel ibarat ifadeleri dinle ve a'idha ve onları tekrar et. Melabis, melabis resimde de gördüğünüz üzere ne demek arkadaşlar? Elbiseler. Fatur, fatur kahvaltı, kahvaltı, fatur. Salatun, salatun, salatun neymiş arkadaşlar? Namaz. Maksif, maksif, maksif neymiş? Kantin.
Evet, bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Müsteşfa. Müsteşfa. Neymiş? Hastane. Nacihun. Nacihun. Başarılı. Başarılı. Mesela burada bir cümle kuralım arkadaşlar. Muhammed nacihun. Muhammed başarılıdır. Ahmed nacihun. Ahmet başarılıdır. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet, burada ne diyor? İstemi' ilel cümel. Cümleleri dinle. Sümme ekmil el feragat minel kaimeti kema fil misal. Sonra örnekte olduğu gibi listeden faydalanarak boşlukları tamamla. Şimdi öncelikle bu kelimeleri söyleyip anlamlarını da söyleyelim arkadaşlar. Ente. Ente arkadaşlar erkekler için sen anlamına gelmektedir. Ene Aişe. Ene ben, Aişe, Ayşe. Ben Ayşe'yim. Enti sen, kızlar için sen. Huve o, erkekler için o. Hiye o, kızlar için o. Şimdi biz bu kelimeleri boşluklara uygun bir şekilde yerleştireceğiz değerli arkadaşlar. Evet, burada kırmızı şekilde yazılan arkadaşlar örnek olarak yazılmış. Biz de buna göre diğer boşlukları dolduracağız. Burada Ayşe ne demiş? Ene Ayşe, ben Ayşe'yim. Şimdi arkadaşlar Ayşe bunları tarif ediyor. Burada ne demesi lazım? Karşısındakine ne diyecek? Kıza enti seher, enti seher. Sen sehersin, sen sehersin. Peki burada erkeğe ne demesi lazım arkadaşlar? Yukarıda söylemiştik. Yerleştirin bakalım arkadaşlar. Buraya ne gelecek? Süleyman. Süleyman olduğuna göre ve Ayşe'nin karşısında olduğuna göre ne olacak? Enti mi, ente mi? Tabii ki de arkadaşlar ente olacak. Erkekler için sen. Ente Süleyman. Peki onu gösteriyor. Huve Ali. O Ali'dir. O Ali'dir. Uzaktakini gösteriyor. Hiye Reyhan. Hiye Reyhan. O Reyhan'dır. Bu şekilde arkadaşlar burayı da tamamlamış olduk. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Burada sorular var ve bizler bu sorulara uygun bir şekilde cevap vereceğiz. Men. Men arkadaşlar kim demek. Yani birisinin kim olduğunu sormak amacıyla men'i kullanırız arkadaşlar. Peki buraya bakalım. Men ene. Men ene. Ben kimim? O zaman biz ne diyeceğiz? Ben şuyum demeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunu karşımızdaki kişi bize soruyor. Men ene, ben kimim demiş. Enti Ayşe. Sen Ayşe'sin.
Men ente, sen kimsin? Birisi bize soruyor. Sen kimsin? Men ente, ene Ahmed, ben Ahmet'im. Men enti, bakın bu sefer kızlar için soruyorlar arkadaşlar. O zaman bir kız ismi söyleyeceğiz. Ene Fatıma, ene Fatıma. Men hiye, men hiye, o kim? Kızlar için soruyor arkadaşlar. O zaman pardon arkadaşlar, şurada bir tanesini atladık. Bir daha alıyorum. Men huve, men huve, o kim erkekler için? Huve Yusuf, huve Yusuf, o Yusuf'tur. Men hiye, kızlar için o kim? Hiye Büşra. Evet, o Büşra'dır. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim değerli arkadaşlar. Burada da ne diyor? İhter el ismu sahih, doğru ismi seç. Sümme uktub el cümle kamile kema fil misaleyn. Sonra iki örnekte olduğu gibi cümleyi tamamlayarak boşluğa yaz. Evet, haza arkadaşlar erkekler için bu demek. Haza Taha. Evet, Taha erkek ismi, Leyla kız ismi. O zaman ne oldu? Haza Taha. Hiye kızlar için oydu arkadaşlar. O zaman Recep mi olacak, Yasemin mi olacak? Tabii ki de Yasemin olacak. Hiye Yasemin, o Yasemin'dir. Hazihi kızlar için bu. O zaman ne olacak arkadaşlar? Fatih mi, Hadice mi? Yani Fatih mi, Hatice mi? Tabii ki de Hatice olacak. Hazihi Hadice, bu Hatice'dir. Evet, haza erkekler için bu. Haza talibun, talibetun. Hangisi olacak arkadaşlar? Talibun, bu erkek öğrencidir. Huve erkekler için o. Muallimun, muallimetun. Evet, muallimun erkek öğretmen, muallimetun bayan öğretmen. O zaman burada ne olacak? Muallimun olacak. Huve muallimun, o öğretmendir. Huve yine erkekler için o. Ali, Ayşe. Ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de Ali olacak. Haza, haza bu demek arkadaşlar erkekler için. O zaman sadikun mu olacak, sadikatun mu olacak? Unutmayın arkadaşlar, bir kelimenin sonunda kapalı T varsa o bayanlar için kullanılır. Evet, bunun sonunda kapalı T olmadığı için sadikun erkekler için kullanılır. Yani haza sadikun, bu arkadaştır. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki kısma geçelim. Ecib cevapla anil esiletil atiye, gelen soruları cevapla. Neye göre? Hasabe suver. Evet, resimlere göre cevapla kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Hel haza Tarık? Bize demiş ki bu Tarık mı? Naam, haza Tarık. Evet, bu Tarık'tır. Biz de bu şekilde cevap vereceğiz. Hel huve nacihun? O başarılı mı? Naam, huve nacihun. Evet, o başarılıdır. Hel hazihi muallimetun? Bu bayan öğretmen mi? Naam, hazihi muallimetun. Evet, bu bayan öğretmendir. Hel hiye tabibetun?
Evet, hel hiye tabibetun? O bayan doktor mu? Naam, hiye tabibetun. Evet, o bayan doktordur. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.